Bir daha asla yapmam dedim ama arkana yaslan bak lan. Bıktım artık saklanmaktan. Karanlıkta artçı sancılar artıyor, beni asla bırakmayacaklar. Bu karanlık benim karanlık iyi. Gölgeler yok baba sen deleyip. Düşmama belki düşmana düş bileyim. Ya iş bile değil, bir kere kalktım bir daha kalkıp yapabilirim lan, ben de başardım diye yazacağım lan, ben mi kulaklık bir kere yaptık. Risk alamam ama çok bir zaman yok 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 bir zaman bol yaptık ettik vakti zaman bol. Ben kızamam yolsuz lan, kollarım benimkine denk değil, kalemimle cenkteyim yine burada rap beyni istiyor tek deyip herkese her şeye her deme geldim her dem ile teknik gain anılar dolu anılar rhyme'ları paradise nigga burada flowlarım ana damar akıyor baba kan yapıyorum aga rhyme bana kadar benim ki mezara kadar söylediğin üç iki bir deyip yazdık baba gecelere kadar geceleyin çöktü bak pain nigga no pain no gain. I feel like I can fly, on the other hand I wanna get so high, that's why push bak burada oluşum tam şu an. Karanlıkta never again pull it up myself is gas and limiting look in the mirror with a lot of hate. Hey! Ondan bu öfkem. Believe it or not, the first thing about me I'm alive, do not sing with a pack. I'm just Agahondamic homie. What the fuck? İstiyorsunuz Battle Royale ama benimki sizinkine büyük bayağı. Gitmek zor tabi büyükle ya. Karanlıkta gidiyorum, yolumda belli, yolumda rap beyin, rap benim ekmeğim mektebi sekteye uğratıp siktin hep. Kararttın lan. Yaratık dolu yarattım ha, gel de bak kanka bir yer altına. Dostum belasına. Bir daha asla yapmam dedim ama arkana yazdan bak lan. Bıktım artık saklanmaktan. Karanlıkta kafamda artçı sancılar artıyor, beni asla bırakmayacaklar. Bir sene oldu destele rhyme oğlum gelmedim üstüne line rhyme'larım 9/11 zelzele ya. Ya karanlıkta kime ne yaptık da yarandık ha yarak bana laf etmek öyle sıkar biraz benim arkamdan konuşmayacağız yerine yap hip hop biraz biraz da biz ettik biraz da bir ettik biraz da pus ettik sonunda bir teknik öğrenip geldin karşıma ya ya başarılar atmadım dostuma kazık falan ama lafın birkaç adam salladım düştü bir başından tam aşağıya.